Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TeamSpeak 3 server açımını göstereceğim bedava. Turkcell Superonline'dan da port açımını göstereceğim arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum ve videoma başlıyorum arkadaşlar. İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Üstteki arama yerine teamspeak.com yazıyoruz. Sayfa geldikten sonra önümüze sağdaki Downloads bölümünden TeamSpeak 3 diyoruz arkadaşlar. TeamSpeak 3 dediğimizde Windows'ta Server 32 bit, 64 bit, Linux, ondan sonra Free BSD ve benzeri şeyler var arkadaşlar. Hangisi ise onu indiriyorsunuz. Benimki Windows Server 64 bit. 64 bit olduğu için 64 bit indiriyorum ben. Siz bilgisayarın neyse onu indireceksiniz. Bunları geçiyoruz arkadaşlar hemen. Gerek yok bunlara. Yaklaşık 4.8 MB arkadaşlar server dosyaları. 4.8 MB fazla bir şey değil. Bilgisayarda hiç kasma falan da olmaz arkadaşlar. Server dosyaları kasmaz. Hiç merak etmeyin siz. Bunu klasörde göster diyoruz ve buraya çıkart diyoruz arkadaşlar. Server dosyalarına giriyoruz arkadaşlar. TS3 server alt Win64 Windows 8 x86, herkese göre değişir arkadaşlar o yazı. Ben de böyle diye siz de öyle olmayabilir. Onu söyleyeyim size. Erişime izin ver diyoruz arkadaşlar. Ardından arkaya böyle bir şey geliyor. Şimdi arkadaşlar tüm videoları izledim ben. Bunlar bir işe yaramıyor. Gene de kopyalayın. Bunlar şey arkadaşlar. Serverınız sizden çaldığınızda kurtarmak için panelde giriş yapacağınız şifre ve kullanıcı adları bunlar. Arkadaşlar pardon. Şifre bu. Arkadaşlar şimdi sizden tek istediğim burayı kopyalamanız. Burayı kopyalıyoruz. Bunu da yapıştıralım buraya. Bunu kaydediyoruz arkadaşlar. Bir yere koyuyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi server açıldı. Şimdi TeamSpeak 3'e giriyoruz arkadaşlar. Bağlantılar ya da connect diyoruz. Şimdi arkadaşlar herkes kendi serverına localhost olarak giriş yapacak. Ama TeamSpeak serverını açtığınız bilgisayardan localhost diye. Başka bilgisayardan localhost yazarsa sizin TeamSpeak serverınıza gelemez arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size, siz IP numarasını vereceksiniz serverın.
Evet arkadaşlar, buraya en son kopyalayın dediğim yere yapıştıracaksınız. Alttaki uzun yere arkadaşlar. Ve tamam dediğimizde server yetkisi direkt geldi bize. Server adminiz arkadaşlar şimdi. Şimdi dedim ya arkadaşlar size başka bilgisayardan localhost olarak giremezler diye. Peki nasıl girecekler? Çok güzel soru bu. Nasıl girecekler arkadaşlar? Arama yerine CMD yazıyoruz. Bu XP'de çalıştıra CMD yazıyoruz arkadaşlar. Buraya ipconfig yazıyoruz arkadaşlar. Ve gelen yere varsayılan ağ geçidini kopyalıyoruz arkadaşlar. Varsayılan ağ geçidini kopyalıyoruz. Gene Google'a giriyoruz ve üstteki yere yapıştırıyoruz arkadaşlar bunu. Bu Turkcell Super Online Tilgi modemin giriş yeridir. Herkesin kullanıcı adı admin'dir. Şifre de Super Online'dir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi modemin ayarlarına giriş yapmış bulunmaktayız. Şimdi buradan gelişmiş diyoruz arkadaşlar. Gelişmiş dedikten sonra bağlantı noktası iletme diyoruz. Ve burada aşağı iniyoruz. Arkadaşlar bu sizde yok. Ben bu önceden açmıştım bu portu. Bunu sileyim bir arkadaşlar. Yeniden açacağım şimdi. Sizlere gösterme amacıyla. Şimdi arkadaşlar siz geldiğinizde böyle gözüküyor. Evet. Şimdi yeni kurallığın altındaki ada istediğiniz adı yazabilirsiniz. Benimki bedava sunucum olsun. Bağlantıyı herkes Super Online diyecek arkadaşlar. Çünkü Super Online bir modemindeyiz. Ekle diyoruz arkadaşlar. Buraya etkin diyoruz. Arkadaşlar hedef IP adresine buradaki PV4 adresini kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yeni TCP diyoruz. 10.011 10.011 10.011 diyoruz. Ve uygula diyoruz arkadaşlar. Uyguladıktan sonra tekrar yeni diyoruz. Gene TCP diyoruz. 30.000 33 30.000 33 30.000 33 diyoruz. Ve tekrar uygula diyoruz arkadaşlar. Tekrar uygula dedikten sonra bu sefer UDP diyoruz arkadaşlar. 9987 9987 9987 yazıyoruz ve tekrar uygula diyoruz arkadaşlar. Tekrar uygula dedikten sonra arkadaşlar ayarları kaydet diyoruz. Ve arkadaşlar şurada ayarlarınız başarıyla kaydedildi yazısı çıkınca ayarlarınız kaydedilmiştir. Artık Google'ı kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar portumuzu açtık. IP'mizi nasıl vereceğiz diyorsanız arkadaşlar gene Google'a giriyorsunuz.
Google'a giriyorsunuz gene arkadaşlar. IP adresim diyorsunuz. IP adresime tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada sizin bilgisayarınızın IP'si çıkar. Bunu kopyalayıp başkalarına verirseniz serverınıza girebilirler. Bir deneyelim arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi localhost yerine bu IP'yi yazınca bağlan diyoruz. Gördüğünüz gibi serverımıza giriş yapalım. Server IP'miz bu arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın şu sorunları var arkadaşlar. Server'a IP açtıktan sonra giremiyoruz. Arkadaşlar, modeme reset atın. Sonra bilgisayara da reset atın. Tekrar IP adresinizi verin. Eğer olmazsa o dediğim şekilde portu silip tekrar açın port. Arkadaşlar, bu bizim elimizde olan anlatmış, benim anlatımımla ilgili olan bir sorun değil bu arkadaşlar. TeamSpeak'in kendisinden dolayı bir sorun bu arkadaşlar. Maalesef arada sırada böyle oluyor arkadaşlar. TeamSpeak'in bunu düzeltmesi lazım. Şimdi arkadaşlar, TeamSpeak Server sunucuyu düzenle diyoruz. Burada gördüğünüz gibi 32 kişilik server. 512 kişilik olmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi error veriyor. 32 kişilik olmadı. Ay, 512 kişilik olmadı arkadaşlar. Şimdi bunun için lisans indirmek lazım arkadaşlar. Lisansı da google.com'a giriyoruz arkadaşlar. TeamSpeak Server 512 kişilik lisans dediğimizde arkadaşlar, Türkhackteam.net'e giriyoruz. Buradaki lisansları indirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bir de videonun altına yorum yapıyorsunuz. Yok bu lisansların süresi geçti, yok şöyle, yok böyle. Arkadaşlar, bir kere bu lisansların süresi geçmiş olsa bile serverınız mutlaka gene 512 kişilik olur. Hiçbir sorun çıkmaz. Bu lisanslar isterse 20 yıl süresi geçsin, isterse 50 yıl, gene 512 kişiliktir arkadaşlar. Geçmiş olsa bile hiçbir zararı olmaz yani. Faydası olur arkadaşlar. Böyle yorum atanlara da gıcık kapıyorum. Beni kötülemeye çalışıyorlar. Lisans geçsin arkadaşlar, ne olacak ki? Sen bir kere lisansı koydun oraya bir kere. Hiçbir şey olmaz bundan sonra. Bu lisansın da süresi geçti arkadaşlar, şimdi verdiğimin. Ama çalışıyor, görün, izleyin şimdi.
NFTRDS olması lazım. Hadi ve iniyor arkadaşlar. Lisansı indiriyoruz arkadaşlar. Lisans iniyor daha. Hadi ya, seni bekleyeceğiz. Bir inmedi ya. Of arkadaşlar, uzun sürdü ya biraz. Ve bu son olması lazım. Hadi hadi hadi. Ve olmamış. Olmadı. O zaman bu son ya. Son olsun bu. Bir yüklenmedi. Neyse arkadaşlar, bu yüklenene kadar çokça sorulan bir soru var. Şu default channel yazısı var ya, bunu nasıl şu ortaya alabiliriz arkadaşlar? Onu göstereyim hemen. Onu ortaya almayı göstereyim. Bu yazının başına köşeli parantezler içinde Jspacer yazıyoruz ve boşluk bırakıyoruz. Ne yazarsanız. Mesela ben hoş geldiniz yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi yazı ortaya geldi. Çok basit arkadaşlar. Bunun videosunu çekeceğim daha sonra. Şimdi lisansımızı ekleyelim. Şimdi arkadaşlar lisans buraya çıkartıyoruz dosyaları. Çıkart ya. Ve çıkarttı. Gördüğünüz gibi. Şu beni okuyu. Bir dakika. Arkadaşlar şu TeamSpeak'in dosya konumunu açıyoruz. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi lisans dosyasından beni okuya atmayacağız. Lisans key.dat'ı alacağız. Sadece bu dosyayı buraya atacağız. Attık. Şimdi arkadaşlar bunları kapatıyoruz. Sonra tekrar sunucuyu düzenleye giriyoruz. 512 kişi olmuyordu arkadaşlar. Şimdi bakın. Bakalım. Gene olmadı. Neden olmadı? Bir daha bakalım. Gene error verdi. Yanlış mı yükledik acaba? Onu da attık oraya ya. Pardon arkadaşlar, TeamSpeak dosyalarını attım ben onu yanlışlıkla. Bunu server dosyalarının içine atacağız. Çok özür dilerim sizden. Server dosyaları da bilgisayar karşıdan yüklenenlerde olması lazım. Onu buraya atıyoruz arkadaşlar. Yapıştır dediğimizde şimdi izleyin arkadaşlar. Sunucuyu düzenle. Gördüğünüz gibi 512 kişilik oldu arkadaşlar artık serverimiz.
Gördüğünüz gibi 512 kişilik. İstediğiniz gibi oda açarsınız, ikon eklersiniz. İkon açma, oda açma, tema ekleme. Bunları arkadaşlar diğer TeamSpeak videomda göstereceğim sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun altına yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. İşe yaradı, işe yaramadı veya karşılaştığınız sorunları yazarsanız ben size cevap olarak dönebilirim arkadaşlar. Herkese iyi günler.